Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi bu Millennium kasa araçların direksiyon simidi nasıl sökülür kısaca onu anlatacağım. Öncelik olarak şu korna muhafazamızı, yani orta göbeği sökmek için bakın şöyle sağda bir tane, solda da bir tane olmak şartıyla toplam iki tane yıldız vidamız var. Bunu yıldız tornavidayla çıkartıyoruz. Ondan sonra göbeğin üstünden şöyle bakın hafiften. Bura biraz sert olur tabi de biraz kastırarak şöyle çıkartıyoruz arkadaşlar. Şu ortada on dokuz somun var arkadaşlar. Bunu on dokuz lokma ile şöyle on dokuz lokma ile çıkartıyoruz. Tabi siz bunu iki elle yapacağınız için direksiyonu şöyle tutun. Ben video çektiğim için şöyle dizimle destek vereceğim şimdi. Çünkü direksiyon da dönecek. Şu şekilde somunu çıkarttıktan sonra direksiyonumuz, tabi bazılarında sert olur. Ben önceden çıkarmış olduğum için kolay gelecek. Bazılarında sert olduğu için böyle sağdan soldan şu şekilde vura vura öyle çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Direksiyon simidi bu şekilde çıkıyor. Direksiyonu değiştirmek isteyenler, boyamak isteyenler veya şurada herhangi bir işlem yapmak isteyenler direksiyon simidini bu şekilde sökebilirler. Bu videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.